Çocuklar, Asil Aslan ne yapıyor? Aa, salıncakta sallanıyor. Güzelce sallan bakalım hızlı hızlı. Ama durun durun, ne var bakın burada burada bak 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 bak. Burada bir tane küçük salıncağı var Asil Aslan'ın. Evet bakın. Oo, çok güzel. Aferin. Evet. Çok güzel sallanıyor. Gel. Hadi bakalım. Sallan bakalım Asil Aslan. Sallan sallan dur. Kızlar merhaba.
Merhaba.
Aa, Asil Aslan'a yeni ayakkabı aldık. Şimdi onu deniyor. Giy bakalım ayağına hadi.
Giremiyorum.
Giyemiyor musun? Ben giydireyim mi? Tamam, yardım edeyim sana. Evet, giydirdik ayakkabıyı. Nereye gidiyor bu çocuk? Aa evet, bisikleti var Asil Aslan'ın.
Anne çıkaramıyorum.
Çıkaralım hemen. Çıkaralım. Asil Aslan babaannesine geldi. Babaannesinde ona bisiklet aldık biz.
Ya bunu
Şimdi dur dur bir saniye bir saniye ben çıkar çekeceğim onu. Şöyle. Beğendiniz mi bisikleti?
ya sen çekmem ister.
Heh, şimdi şöyle geç bakalım. Şu sandalye. Ya burası da çok dar, her şeyi koymuşlar buraya. Evet gel bakalım Asil Aslan. Bin de gel. Kızlar sallanmayın, Asil Aslan düşmesin. Hadi. Gel bakalım.
Ben de ama
Hadi bakalım. Gel bakalım, daha yeni öğreniyor. Daha yeni yeni öğreniyor der. Yavaş bir yere. Ay dur, beni de ezeceksin. Hadi gel bakalım. Gel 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 gel. Evet. Evet süpersin.
yapamıyorum.
Yapamıyor mu? Tamam. Aa, salıncak var orada, bir saniye. Evet. Hadi gel bakalım. Gel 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 gel.
Babamın konuşamıyorum.
Hadi gelemiyor mu? Hadi bakalım. Gel. Gel.
Salıncağı sallamayı sallamıyor.
Evet. Sallamıyor Eslem ablası salıncağını. Gel bakalım yavaş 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 yavaş. Aferin sana. Evet öğrenecek öyle. Ay Allah düştü ya. <laughs> Duvara vurdu. Duvara yıkacaktın Asil Aslan. Yavaş yavaş.
Ya yapamıyor.
Yapamıyor mu? Ama burası çok dar. Onu büyük bir alana gitmemiz lazım. Orada sürmen lazım. Hadi bakalım. Hızlı hızlı. Bir, iki, üç. Wow! Bir, iki, üç. Evet.
Bunu kestik bakın.
Evet orayı kestik. Asil'in poposunu acıtıyordu. Biz de kestik.
Böyle ay
Ya evet, öyle düştü çocuklar.
Ağzım acımış.
Evet, ağzı da acıdı. Evet çocuklar, bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Anne kapatma.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Anne kapatma.
Niye? Kapatalım hadi. Hadi görüşürüz.
Ay, ay.